Asamblenin aslında amacı Akdeniz bölgesinde, Avrupa bölgesinde ve Körfez bölgesinde Akdeniz çanağının etrafındaki ülkelerde karşılaşılan güçlükler konusunda işbirliği yapmak, dayanışma geliştirmek ve beraber politikalar geliştirmek üzere oluşturuldu. Akdeniz Parlamenterler Asamblesi bana Suriye Özel Temsilciliği görevi konusunda bir teklifte bulundu. Bu teklifi tabii ki ben meclis başkanlığımız başta olmak üzere ilgili arkadaşlarımızla istişare ettik. Daha sonra da kabul edeceğimizi kendilerine bildirdik. Akdeniz Parlamenterler Asamblesi 20 Şubat'ta Roma'da 19. Genel Kurulu'nu yaptı. 19. Genel Kurul'da bu görev bana tevdi edildi. Tabii bu görev Asamble ile Suriye arasında ilişkilerin geliştirilmesi esasına dayanıyor. Asamblenin Suriye'deki yeni anayasa yazılma süreçlerine öncülük etmesi, yine Asamblenin geçiş sürecinde Suriye'ye destek vermesi, kalkınma yardımları, insani yardımların organize edilmesi ve koordine edilmesi, tabii ki Suriye dışında bulunan Suriyeli mültecilerin ülkelerine gönüllü ve güvenli bir şekilde dönüş süreçlerinin organize edilmesi konularında Asamble ile Suriye arasındaki ilişkilere öncülük edilmesi, liderlik edilmesi görevi. Aslında bu görev Cumhurbaşkanımız liderliğindeki Türkiye'ye ve Türk dış politikasına duyulan bir güvenin sonucunda ortaya çıkıyor. Tabii ki Türkiye insani ve diplomatik olarak dünyada bir liderlik yapıyor bugün. Hem Orta Doğu coğrafyasında, hem kuzeydeki olaylarda, hem de Avrupa içindeki olaylarda bakıyorsunuz Türkiye'nin hakikaten diplomatik bir liderliği söz konusu. İşte bu diplomatik liderliği artık tüm Avrupa tarafından da kabul ediliyor. Önümüzdeki günlerde Suriye'de, Suriye yetkilileriyle temas kuracağız. Oradaki geçiş sürecinde, anayasanın hazırlanması sürecinde, kalkınma yardımlarının koordine edilmesi sürecinde, mültecilerin geri dönüş süreçlerinde asamble olarak Suriye'ye hangi destekleri verebileceğimizi, bu konuda hangi çalışmaları yapabileceğimizi değerlendireceğiz. Baas rejimi yıkıldı. Suriye artık Suriyeliler tarafından yönetilmesi gereken bir dönem başladı. Bu dönemde Suriye'nin istikrara kavuşması, Suriyelilerin Suriye'de özgür bir şekilde yaşaması bu coğrafyanın barışı, kalkınması için önemli bir konu.